Arkadaşlar Osmanlı Türkçesi derslerine istifal kalıbıyla devam ediyoruz. Bu kalıpta elifler, hangi elifler? Baştaki elif ve burada ortadaki uzun A olarak yazılan elif. Sin ve T harfleri zait harfi yani kalıbın harfidir. Örnekler mülk kelimesinden istimlak. Bakın istimlak kelimesi e, bugün hukuk terimi olarak da kullanılıyor. Belki duymuşsunuzdur. Mülk, istimlak. Kabl, evvel, önce. Buradan istikbal, bir şeyin önü, gelecek, gelecek anlamında. İstikbal. Burada i'yi yazmayı unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ad, saymak, itibar etmek. İstidat, doğuştan yatkınlık, kabiliyet. Burada da arkadaşlar ayın, dal ve dal. Yani burada e, bu kelime daha sonraki derslerde işleyeceğiz. E, muzaaf kelime arkadaşlar. Yani asli harflerden iki tanesi aynı. Hangisi? Ayın ve lama denk gelen harfler aynı. E, buradan istidat, doğuştan yatkınlık, kabiliyet demek. Bu kalıptaki bazı kelimeler bir şeyi dilemek anlamında kullanılır. Gufran kelimesinden. Burada gufran kelimesinde asli harfler hangileri? Gayın, F ve Ra harfleri arkadaşlar. Affetmek, yargılamak manasında. E, istifal babında istiğfar, Allah'tan bağışlanma dilemek manası var. Rahmet kelimesi arkadaşlar. Yine rahmet kelimesinde e, asli harfler Ra, H ve Mim. Kalıba girdiğinde, istifal kalıbına girdiğinde istirham oluyor. Merhamet istemek, rica etmek. Bakın burada T harfi, rahmetteki T harfi e, zait harf. O yüzden burada da kalıba girerken o T harfi gitti. Karz, ödünç vermek. Karz şeklinde. İstikraz, borçlanma, borç isteme. İstifal kalıbının ismi faili müstafil kalıbı arkadaşlar. Bakın burada uzunluk yok. Mim ve S burada. Mim, S ve T burada e, zait harf. İstifal babında da yine S, T ve elifler zait harfti. Şimdi istihsal kelimesi bir şey meydana çıkarmak, üretmek. Burada mustahsil, üreten, üretici anlamı var. İstihsal, mustahsil.
İstinsah, bir metnin elle nüshasını çıkarmak. Nüsha zaten bakın burada e, nüsha da Arapça bir kelime. Burada nüsha e, N harfi asli harflerden birincisi yani F'ye denk geliyor. S harfi burada asli harflerden ikincisi yani aynı denk geliyor. H harfi de H harfi de e, asli harflerden üçüncüsü yani lama denk geliyor. Nüshadan istinsah, istinsahtan müstensih. Elle nüsha çıkaran kişi, istinsah eden kişi manasında. Evet, istintak sorguya çekmekten, mustantik sorguya çeken. Burada da nutk aslında arkadaşlar. Yani N, T, K harfleri, asli harf. Bunlar kalıba giriyor. İstintak oluyor istifal babında. Sonra ismi failinden bahsederken de mustantik diyeceğiz. Sorguya çeken. İstifal kalıbının ismi mef'ulü mustaf'al kalıbı arkadaşlar. Burada da istihdam kelimesi var. Bir işte çalıştırma. Bu da mustahdem, bir hizmette çalıştırılan. İstifham, bir şeyi sorup anlamak. Bu da fehimden geliyor arkadaşlar. Fehm, anlamaktan. İstifham, istifal babında. Daha sonra ne oldu? İsmi mef'ulünde müsta, mustafhem oldu. Mustafhem, anlaşılmış olan. İstihkam kelimesi var. Bu da askeri bir terim olarak kullanılır arkadaşlar. İstihkam subayı duymuşsunuzdur belki. Bu nereden geliyor? Hükümden geliyor. Hüküm, istihkam, bir şeyin sağlamlığı anlamında istihkam olduğunda, ismi mef'ulü istifal babında mustahkem, sağlam olan şeklinde arkadaşlar. Bu şekilde istifal babında hızlıdan görmüş olduk. Bir sonraki derste arkadaşlar son kalıbımız iftial babı. İftial babına bakacağız. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydası oluyordur videoların. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.